Sinan,
Kafamız karman çorman oldu. Hani işin içinden çıkamıyoruz yani. Bilal Bey, siz toparlayabildiniz mi gazeteci olarak?
bu arada Sinan'ı kutlayayım, tebrik edeyim. Hakikaten son derece başarılı.
Çok beyefendidir, evet.
Şarkısıyla, dansıyla, her şeyiyle, fiziğiyle de öyle.
Çok, evet. Evet.
İnsan olarak da
Allah razı olsun.
Evet.
çok sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim kendisini.
Allah razı olsun Bilal abi.
Sağ ol.
Senin güzelliğin.
Sinan'a soralım o zaman. Sinan, senin ailen bu kadar geniş mi?
Evet.
Necdet Bey'in, dayının, Emrah'ın ailesi.
Tabii ki ailemiz, sülalemiz bayağı geniş. Üçüncü oğlu sülalesi. Üçüncü oğlu sülalesiyiz biz. Tabii ki var ama bu şekilde tabii bizim ailemizin içerisinde kesinlikle olmamıştır. Yani Trabzon'da, Karadeniz'de yani olan akrabalarımız, bizim Urfa'da, Siverek'te de akrabalarımız var.
Bayağı kalabalık.
Tabii sülalemiz bayağı geniş.
Kaç kuzen vardır tahmini?
Puh.
Puan. Evet, güzel bir sayı.
Vardır bir 60-70. Tabii. Dayı taraflarım, amcaoğulları
Ya
60-70'e yakın kuzen.
tabii.
Sokakta yürüsen hatırlayam, tanıyamaz insan
Karadeniz'de de öyledir tabii.
Yani aile
60-70 kişi.
Karadeniz'de de öyle.
geniştir ama tabii ki bu tarz şeyler insanları üzüyor tabii ki böyle. Hele ki yaşlılarımızı, yani sonuçta dünya malı dünyada kalır.
Öyle, öyle.
Ne kadar yaşarsan yaşa son durak kara toprak. Ömür dediğin nedir? Dalda bir kuru yaprak. Ne kadar yaşasan yaşa son durak kara toprak. Kefenin cebi de yok. O yüzden de amcamız, babamız, dedemiz yaşında, özür dileyerek söylüyorum. Tabii ki o yıllarca ihtiyacı olan bir şeydir. Herkesin durumu kötü olabilir, iyi olabilir.
Tabii.
O yüzden de amcamız başını sokacak bir yeri var. Tabii ki ben inanıyorum ki söylediklerine göre evle alakalı değil, istemiyorum hatta diyor. Hani çevredeki insanlara karşı bir gurur meselesi olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden de üzülüyoruz tabii böyle şeylere. Bir yandan da sevip de takdir ettiğimiz bir sanatçı. Yani şimdi Allah yukarıda var, yiğidi öldür hakkını yeme.
Muhakkak.
Yani
Muhakkak kendisini ispat etmiş. Bütün Türkiye'ye sevdirmiş bir
ispat etmiş kesinlikle yani. O
Evet, evet.
sanatçı. Bir de böyle bir şey var.
yüzden de şimdi yardımlarını da görüyorum.
Evet.
Allah var yukarıda. Lösemeli çocuklara yapmış olduğu yardımları ben lösemeli çocuklara ve lösemi olayını ben onun yardımlarından ve ondan öğrendim löseminin ne olduğunu.
Evet.
Yani bilmiyorduk. İşte kanser hastalığı, Allah kimseye vermesin.
Bu kadar çok bilinmediği dönemlerde
Evet, yani bilinmediği
Evet.
birçok yardım kuruluşuna da
dönemlerde oradan öğrendik.
Öyle.
Ama tabii ki akrabadır.
destekte bulundu Emrah. Birçok telefonla geliyormuş.
Ne olursa olsun.
Lafını kestim. Çok özür dilerim.
Özür dilerim, ne demek? Estağfurullah.
Sizin akrabalarınızdan birçok telefonlar geliyormuş şimdi. Emrah'ı savunan da varmış, savunmayan da, işte karşı çıkan da varmış. Yine bir telefonumuz var. Canlı bağlantı mı arkadaşım? Canlı bağlantıya mı gidiyoruz? Ha, Yaşar İpek yeğeniniz değil mi sizin?
Yaşar İpek halamın torunu. Ayten halamın torunu.
Halanız. Ha.
Emrah'ın yeğeni.
Ağabeyinin oğlu.
Evet. Amcası Emrah.
Evet.
Yaşar İpek'in amcası.
Ha, amca oluyor değil mi?
Rahmetli Fahri'nin oğlu.
Oğlu.
Peki Yaşar İpek de bu sektöre atıldı.
Şükrü'nün.
O da yardımcı oluyor mu? Destek oluyor mu aileye?
Bizimle ilgili mi?
Ya genel herkese işte.
Vallahi soruyor bakın. Hakikaten hani dedi ya yiğiti öldür hakkını yeme. Sorar. Aslan gibi sorar. Ne de, hele hele geçen gün üzülmüş de görmüş. Ya ben çok üzüldüm. Dedim, aldı annesi Fatma Hanım geldi aldı babamı götürdü. İlgilendi etti aslan gibi. Ya daha ilk defa da yani kopukluk var. Babam aynı zamanda dayısının ya karışmış birbirine.
Dayımın kızı.
Dayısının da kızı. Yaşar'ın annesi.
Benim dayım kızı.
Dayısının kızı aynı zamanda. Böyle karma çorma bir şey olmuş.
Karman ile birbirine bağlı, birbiri
He, akraba
Şimdi
arasında
evlilikleri.
canlı bağlantımız hazırmış.
yani.
Yaşar İpek'in annesinin evine bağlantı kuruyoruz. Fatma Hanım'ın evine.
Öyle mi?
Sizin de soracağınız sorular varsa Bilal Bey sorun ama sesiniz biraz geç gidecek.
Tabii.
Bilgimiz olsun. Usta gazeteci yine sevgili Serdar Benli orada.
Hı hı. Tabii tanırım Serdar'ı.
Tanırsınız siz de. Hemen bağlantımıza gidelim. Evet. Söz sizde Serdar Bey. Fatma Hanım yanınızda.
Günaydın Türkiye, günaydın Petek Dinçöz. Biz şu anda Yaşar İpek'in annesi Fatma İpek'in evindeyiz. Fatma Hanım bir hayli sinirli ve çok ciddi iddiaları var. Ben şimdi kendisine dönüyorum. Fatma Hanım merhaba.
Merhaba, merhaba Petek Hanım, iyi yayınlar.
Fatma Hanım, iki günden beri canlı yayındayız ve Emrah İpek hakkında çok ciddi iddialar var.
Evet,
Siz de bir şekilde müdahil oldunuz. Yayına çıkmak istediniz.
evet. Şimdi dün orada Hava Hanım Yaşar İpek'i benim oğlum ortaya attı. Dedi ki Emrah dedi Yaşar İpek'e 7 tane daire almış. Bu bir kere yalan. Yaşar İpek'in de benim de çocuklu hiçbir çocuğumun ona ihtiyacı yok. Ben varım. Çocuklarımın arkasında ben varım. Ben iki köyün sahibiyim. Bir Diyarbakır, bir Elazığ'daki köyümün sahibiyim. İki köyün sahibiyim. Onun ihtiyacı varsa, Emrah Bey'in ihtiyacı varsa ben ona bir ev alıp göndereyim. Orada dayılar mağdur olmuş. Gerçekten şu anda mağdurlar. Ben dayılar, onlara yardımı ben yapacağım. 30 milyar ben yollayacağım.
Efendim Emrah Bey ile görüşüyor musunuz? Durumunuz nedir?
Görüşmüyorum. Hayır, görüşmüyorum. 20 yıldır görüşmüyorum ben onunla.
Neden efendim?
Kendisiyle ne ailesiyle.
Neden böyle bir kırgınlık söz konusu?
Çünkü neden bu filmi daha önce yaşadım ben. Aynısını. Ama orada başrolde bendim. Oynuyordum o filmde. Şimdi nereden, neden diyeceksiniz? Şöyle, benim dairemi aldı. Ulus'ta, ikinci Ulus'ta dairemi aldı. Ben kendim tapuyu verdim ona. Daha sonra bana o dairemin karşısında ev alacaktı ama almadı. Kandil akşamı beni dışarı attı. Bu onun ayıbı.
Çok ciddi bir iddia efendim bu.
Tabii ki, tabii bunu herkes bilir yani bu arşivlerde de var. Bunu kendisi inkar edemez yani. Yaptı. Hatta benim oğlum yanına gittiği zaman evet yaptım dedi yani bunu inkar etmiyor da.
Benim aslına dönerseniz bana 7 tane daire bir zaten hiçbir zaman almamış. İhtiyacım yok. Aslına dönerseniz onun bana borcu var. 1 milyon dolar bana borcu var.
Efendim size ait olan bir daireyi sizden aldı, el koydu ve size geri vermedi.
Emrah'ın bana... Evet, şu anda dairemin evet.
Bunu mu söylüyorsunuz?
Vermedi.
Ve 1 milyon dolar da borcu olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, bunu söylüyorum. Evet, yani dairemin bedelini söylüyorum. Hani ne kadar ettiğini. Bana 1 milyon, Yaşar İpek'e 1 milyon dolar borcu var Emrah İpek'in. Önce getirsin borcunu ödesin.
Yani 1 milyon dolarlık bir daireden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. 1 milyon dolarlık daireden bahsediyorum. Orada teyzesi diyor ki Havva Hanım, 7 tane daire almış. Bu nasıl bir yalandır ya? Benim ona ihtiyacım yok, yok. Onun ihtiyacı varsa ben bir tane daire alırım ona. Ama onun bana borcu var. Ben ondan zaten hiçbir zaman bir şey istemem.
Serdar Bey bir saniye, Bilal Bey bir sorusu var. Buyurun sorun siz.
İstemem de. İhtiyacım yok. Yani ihtiyacım yok.
Hanımefendi bu
Benim kardeşim var.
Siz
Murat
Yani
sorabilirsiniz, ses geç gidiyor.
Demirel.
Bilal Bey bir araya giriyor, özür dilerim. Bir dakika lütfen.
daire alışverişi ne zaman oldu? Tam kaç sene önce oldu?
Aslan gibi benim kardeşim var. Dağ gibi.
Bu daire alışverişi kaç sene önce oldu? Kaç yıl önce oldu bu daire alışverişi?
Bilal Bey bu daire alışverişinin kaç sene önce olduğunu soruyor efendim. Kaç yıl önce oldu?
İşte kaç yıl? 89'da eşim öldü. Ben orada kaçtı şimdi? 93-94 yılında.
Eşiniz öldüğünde sizi evden Emrah çıkarmıştı değil mi?
93-94 yılında.
Eşiniz öldüğünde sizi evden Emrah çıkarmıştı değil mi? O olaydan mı bahsediyorsunuz?
Eşiniz öldüğünde sizi Emrah evden çıkarttı. O olaydan mı bahsediyorsunuz efendim?
Evet, evet. Yani eşim öldükten sonra evimiz yani beni kendi evimden çıkarttı. Şimdi dayıya kendisi almış, çıkartmış. Ama benim kendi dairemi elimden aldı.
O zaman Yaşar 10 yaşındaydı galiba değil mi?
Dairemi elimden alıyor.
Yaşar 10 yaşındaydı galiba.
Dairemi satıyor, bir de beni dairemden çıkartıyor. Onun bana 1 milyon dolar borcu var. Yaşar İpek'e 1 milyon dolar borcu var.
Peki ya Yaşar Bey sanırım o zaman 10 yaşında filandı.
Tabii. Tabii 10 yaşındaydı.
Bir de küçük bir çocuğunuz vardı o zaman 1,5 yaşında.
Yani.
Küçük bir çocuğunuz vardı 1,5 yaşında.
Kızım 1,5 yaşındaydı.
Sizin o zaman sanırım 1,5 yaşında bir çocuğunuz daha var değil mi?
Emrah'ın
Kızınız var sanırım.
Evet, kızım var.
küçüklüklerini hep Yaşar oynadı. Sinemalar, filmlerinde Yaşar oynuyordu küçüklüğünü Emrah'ın.
Üniversiteye gidiyor. Yani benim kızım aslında bir de şunu da söyleyeyim. O servetin, o Emrah'ın o servetinin yarısının o kızım o mirasın sahibidir.
Şimdi bu hanımefendinin eşi Fahri İpek.
Çünkü benim kızımın babası ona bu emeği vermiş, onu bu yere getirdi.
Fahri İpek
Un kapanı öyle bir sofradır ki, un kapanında 10 yaşındaki bir çocuk öyle buralara gelemez.
Emrah Emrah yapan kişidir.
Yani benim eşim ona çok güzel bir sofra hazırladı, yaptı ama hiçbir zaman vefa örneğini göstermedi.
Fahri İpek, Emrah yapan kişidir.
O servetin sahibinin yarısı, o servetin yarısı Hazal İpek'indir.
Bunu bizler çok iyi biliyoruz.
Efendim peki sizce Kaya Bey'in durumu ne olacak bundan sonra? Kim yardım edecek?
Şimdi Kaya Bey'in durumu gerçekten ben dayı çok seviyorum. Benim özbeöz halamın oğludur. Artı. Kaya Bey'in durumu ne olur? Yani şimdi Kaya Bey'e ben yardım edeceğim. Kaya Bey'e ben yardım edeceğim. Ben ev alacağım ona.
Çok güzel, çok kalite bir hanımefendi.
Peki efendim Emrah genel
Fatma Hanım.
Yani Kaya Bey evine mi alıyor Fatma Hanım?
olarak akrabaları vefasız olduğundan şikayet ediyor.
Çok güzel bir, çok asil bir davranış.
Hep böyle miydi yoksa son yıllarda mı değişti kendisi?
Yani son yıllarda derken ben zaten son yıllarda zaten hiçbir zaman kendisini görmedim, görmüyorum, tanımıyorum, bilmiyorum, konuşmuyorum.
Hanımefendi çok mütevazi.
Hatta yani gerçekten eğer teyzesi o 7 tane daireyi söylememiş olsaydı ben bu cahil insanların polemine hiç girmezdim. Yani bunların ne, böyle bir insan şekli yok ya.
Hanımefendi
Ben dinliyorum Bilal Bey.
çok mütevazi konuşuyor. Eşi öldüğünde kendisi 28 yaşında genç bir hanımdı.
Emrah Bey bilmiyorum tabii ben 20 sene önce seni tanıyorum.
Kucağında 10 yaşında çocuğuyla ve 1,5 yaşında bebeğiyle kalmıştı. Oturduğu evden çıkarıldı.
Daha sonra
Polis marifetiyle çıkarıldı. Biz o zamanları yaşayan gazeteciler olduğumuz için çıkarıldı.
Niye çıkarıldı polis?
Oturduğu evden çıkarıldı.
tabii yani abisi
Kim yani, neden ama?
Yani o evin sahibi Emrah'tı ve bu hanımefendi çocuklarıyla beraber kapının önüne kondu.
öldükten sonra değişti. Abisi öldükten sonra değişti.
Aa.
Herhalde bu şöhretin bu
O zaman o acı olaylar yaşandı maalesef. Sonra Yaşar İpek 13 yaşına gelince bazı şeyleri içine sindiremedi. Galiba Emrah tehdit falan etti. O zamanlar polis tarafından çekildi Yaşar İpek, cinayet masasına çekildi yanlış hatırlamıyorsam ve o çocuğa gözdağı verildi. Bu olaylar da yaşandı. Bunlar olmuştu o zamanlar. Yaşar o yüzden Emrah'la hiçbir zaman konuşmaz. Hiçbir zaman Emrah'la ilgili Yaşar İpek bir şey söylemez. Ama bunlar aile içinde olan olaylar. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi Emrah'ı sevenler, Emrah iyi bir sanatçıdır. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Oyunculuğuyla, şarkıcılığıyla, tırnaklarıyla kazıyarak Türkiye'de bir yere gelmiş.
Evet. Zor, çok zor, evet, çok zorluk çekti.
Hepimizin saydığı bir sanatçıdır Emrah. Ancak bugün bunları burada konuşuyorsak kimse yanlış anlamasın. Ünlülerin hayatı merak edilir ve ünlülerin hayatı konuşulur. Yani bu gayet doğal bir şey. Türk kamuoyuna mal olmuş bir insansan, Türkiye'deki insanların alkışlarıyla, onların ödediği paralarla senin albümünü satın alıyorlar, sinema biletini satın alıyorlar, filmlerini izliyorlar, DVD'lerini alıyorlar. Bir yere geldiysen özel hayatındaki bazı şeyleri de insanlar konuşur, paylaşır. Bizim görevimiz çünkü bunları yazmak, çizmek. Sizin de göreviniz bu programları yapmak. O yüzden
Zaten Bilal abicim ben yani ben ilk başta ekibe de dedim yani arkadaşlar ne alaka?
evet,
Yani yanlış anlamayın. Olabilir dedim yani kimse kimseye bakmak zorunda değil kardeşim dedim.
öyle.
Bütün işte sapasağlam oğlu var dedim demek ki dayının. Kendisi oğlu evini de alsın barkını da alsın dedim yani.
Evet.
Öyle. Şimdi beni buraya çağırdıysanız, bana bir şeyler danışıyorsanız ben de bildiğim bazı şeyleri söylemek zorundayım.
Evet.
Bu hanımı görünce hatırladım.
Tabii tabii. Fatma Hanım'ı.
Evet, oğul, ağabey Fahri İpek rahmetli.
Bugün Emrah Emrah'sa bunu bizi ekran başında izleyenler, eski gazeteci arkadaşlar, menajer arkadaşlar, sanatçılar hepsi çok iyi bilirler. Fahri İpek'e borçludur. Fahri İpek Emrah'ın her şeyiyle ilgilenen bir insandır. Boğaz Köprüsü'nü ilk geçiren insandır Fahri İpek. İstanbul'a getirip yanında oturtup bak Emrah'cığım İstanbul'a geldik diye. Emrah Türkçe şarkı söyleyemezdi. Türkçe şarkı söylemesi için hocalar tutan insandır Fahri İpek. Türkçe konuşamaz, şarkı söyleyemezdi. Diyarbakır'dan ilk buraya geldiğinde Türkçe şarkı söylemesi öğreten insandır.
Evet.
Bu hanım da o Fahri İpek'in eşidir. 28 yaşında kapının önüne kondu. Ama dediğim gibi bunlar aile içi şeyler. Fakat şöhretli bir insan olduğu için biz burada bunları konuşuyoruz, paylaşıyoruz, şey yapıyoruz.
Evet. Peki Fatma Hanım'ın son diyeceği bir şey varsa alalım hemen.
Ben 6 saniye önce duyuyorum Bilal Bey'i şu an.
Serdar Bey.
Evet, sevgili Petek, ben tekrar Fatma Hanım'a dönüyorum. Fatma Hanım, Bilal Bey'i duydunuz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Bilal Bey'e teşekkür ediyorum. Çok doğru konuştu. O, zaten onun gazetecilik yönünü onu kutluyorum. Çok iyi bir gazetecidir. Şimdi evet doğru, Bilal Bey'in dediği az önce işte Yaşar İpek'i polis aldırdı. Evet. Gece saat 1-2 sıraları, Yaşar 10 yaşında. Şimdi Fenerbahçe'de bu bir restoran açmış Emrah Bey. Orada o zaman amirlerine içki içiriyor. Gece benim evime gönderiyor. Açtım, buyurun dedim. Yaşar İpek'i alacağız dedi. Beyefendi dedim, Yaşar İpek dediniz, biliyor musunuz kaç yaşında? Kaç yaşında dedi. 10 yaşında dedim. Çocuk uyuyor dedim ya. Diyor ki amir onu arıyor telsizden. Artık o da nerede eline telsiz verilmiş neyse bilmiyorum. Diyor ki ya diyor Yaşar diyor 10 yaşındaymış diyor.
Bunların tabii hepsi bir iddiadır.
Alalım mı diyor. Alın alın diyor.
Bunu
Tabii.
Evde kim varsa alın diyor.
söylemem gerekiyor. Bu konuşulan, programda konuşulan konuların hepsi iddiadır.
Çocuklar hep küçük yani. Ondan sonra aldılar Yaşar'ı. 10 yaşında bir çocuğu. Ya 10 yaşında bir çocuk sana ne yapabilir?
Emrah da istediği zaman bağlanabilir. Söz hakkı vardır.
Hani ne yapabilir soruyorum yani, ben herkese soruyorum bunu. 10 yaşında bir çocuk ne yapabilir? Aldı çocuğu emniyete götürdü birinci şubeye. Çocuk 10 yaşında şube görüyor. Bu yani nasıl bir şeydir?
Evet.
Peki ben
Yaşar sevmiyor tabii artık Emrah. Emrah'ın elsini duymak istemiyor.
anladım. Ben size son olarak şunu sormak istiyorum Fatma Hanım. İki günden beri canlı yayında Emrah İpek hakkında çok ciddi yayınlar var, şeyler söyleniyor. Emrah İpek sizce neden canlı yayına bağlanmıyor?
Vallahi onu ona sormak lazım. Yani zaten eğer insan olsa ya da dediklerinin arkasındaysa telefona bağlanır. Onu bunu konuşturmaz. Yaptım ya da yapmadım.
Peki.
Her neyse o onun sorunu, beni ilgilendirmiyor.
Peki. Sevgili Petek, buradan Fatma Hanım'ın evinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz sizde.
Teşekkür ediyoruz Serdar Bey'e. Efendim Fatma Hanım da bağlandı. İddialar çok büyük, çok ciddi iddialar.
İddia diyoruz. Bilal Bey, ne diyorsunuz?
Öyle demek tabii, demek gerekir. Yani bunlar yaşanmış olaylar ama hepsi geride kaldı. Niye gündeme geldi? İşte beyefendinin bu durumuyla ilgili konuşurken bunları hatırladık.
Bey, dayının iddiası, Nedret Bey'in söylediği, sokakta dolaşamıyoruz.
Evet.
Herkes dayıyı Emrah'ın evini kiraya verdiğini biliyor diye.
Aynen.
Bizim gururumuz var diye çıktık diyor.
Evet. Evet.
Şimdi Zülküf Erdoğan Bey telefon attığımızda Emrah'ın amcaoğluymuş. Alo.
Alo.
Merhabalar, hayırlı günler Zülküf Bey. Buyurun.
Buyur.
Dinlediniz siz de.
Evet.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Yani hepsi yalan söylüyor bunların.
Kim yalan söylüyor?
Dayısının çocuğu da yalan söylüyor, yengesi de yalan söylüyor.
Neyi? Neyi yalan söylüyorsun? Seni tanımıyoruz ki. Kimsin?
Ben Zülküf Erdoğan, amcası oluyor.
Ne alaka şimdi? Bizimizde olan bir olayı sen nasıl bileceksin? Nerede yaşıyorsun?
Ben biliyorum kardeşim.
Nerede yaşıyorsun?
Ben Ankara'da yaşıyorum.
Ne alaka şimdi? Mersin, nere, seni tanımam bilmem.
Beni tanımayabilirsin ama babam beni çok iyi tanır.
Belki de o...
Kaya Bey beni çok iyi tanır.
Kimdir ya?
Zülküf Erdoğan diyor, kimdir?
Zülküf Erdoğan.
Evet.
Tanımıyoruz.
Tanır nasıl? Babana sor, babana sor.
Aa, babam da.
Vallahi tanımayayım ya.
Şoför Nuri'nin oğlu, şoför Nuri'nin oğlu.
He?
Siz Ayten Hanım'ın akrabası
Şoför Nuri'nin oğlu.
Şoför Nuri'nin
mısınız?
Şoför müdürün oğlu.
oğlu diyor Zülküf. Kim bu?
Şoför Nuri'nin oğlu.
He?
Ha.
Evet.
He?
Biz de anlayalım.
Erdoğan'ın amcası oğludur herhalde.
He? Emrah'ın amcası oğlu.
Ha.
He? Neyi iddia? Sen biz...
Emrah'ın amcasının oğlu mu oluyorsunuz Zülküf Bey?
Evet, evet.
He?
Tamam.
Neyi peki? Yalan ne?
Kardeşim bu adamlar var ya, şimdi bu Emrah yetim kaldığı zaman hiç kimse Emrah'a bir kuruş para vermedi. Bir yardım yapmadı. Bir dakika dinle.
Kardeşim 10 yaşında meşhur olmuş.
Bir dakika.
Ne para vereceksin?
Yok bir dakika beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Dinle.
Ne yengesinin parası vardı ne abisinin parası vardı. Baban çok iyi biliyor. Baban çok iyi biliyor.
Ne?
Emrah hepsine verdi. Bunlar Emrah'a 1 lira para vermedi. Bir işini yapmadı.
Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşın?
Emrah yetim şöyle annesi bulamanda çalışıyordu. Hanginiz baktınız?
Sen kaç yaşındasın?
Hanginiz kapısını açtınız?
Hayır hayır, sen kaç yaşındasın?
Ben 58 yaşındayım.
Peki sen niye yardım etmedin?
Ben ettim, sor. Telefonu aç sor.
<laughs> O zaman etmişsen problem yok.
Ben ettim.
Yani Emrah'ın muhtaç değil ki, annesi çalışıyordu Etibank'ta.
Yok, siz de yardım etmediniz. Şimdi ne hakkı görüyorsun ya?
Ya kardeşim benim babam kasap.
Televizyon televizyon dolaşıyorsun.
Benim babam kasaptı. <laughs> Ben bütün...
Ben biliyorum, ben babanı çok iyi biliyorum. Babam benim abimdir.
Sen biliyorsun da sen mevzuları bilmiyorsun.
Ben biliyorum, hepsini biliyorum.
Ya kardeşim sen bir dakika beni tanır mısın?
La git.
Nedret İpek olarak.
Ben o abimi tanırım, abimi Fikret'i tanırım.
Ha, sen babama ev aldığını falan bilir misin?
Biliyorum, biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Alo.
Nereden biliyorsun?
Ben çok iyi biliyorum. Yalnız.
Nereden biliyorsun? Nereden? Emrah seninle görüşüyor mu? Ya yürü git Allah için.
Görüşüyor ha.
Bir kapınızı bile açmaz etmezsen böyle kalkıp.
Kim diyor açmaz? Aç telefonu sor.
He tabii ya, geçeceksin ya. Ya peki televizyona çıkmadı mı Doğan abi? Rahmetli kardeşi.
Doğan abiyle gaza getirdiler. Gaza getirdiler.
He?
Televizyoncular gaza getirdiler. Ne yaptılar?
Gaza mı getirdiler?
Bu adam kime ne yapmış? Bu kadar iyilik yapmış.
Tamam bir dakika.
Yeter. Ne gereği var?
Rahmetli Doğan abi kardeşini gaza getirdi.
Siz amca, dayı, hala çocuklarısınız.
Bizi kim gaza getirdi?
Sizi televizyoncular gaza getiriyor.
Yaşar İpek'i kim gaza getirdi? Herkes birbirini gaza mı getiriyor? Pardon. Kardeşim gerçeklere bak, bazı şeyler vardır. Bazılarının gözleri vardır görmez. Bazılarının kulakları vardır duymaz. Bazılarının kalpleri vardır sevmez.
Birader hiçbiriniz var ya, bana bak bana.
Emrah'ta sevmeyenlerden kardeşim, sevmeyenlerden.
Beni dinler misin? Beni dinler misin? Beni dinler misin? Alo.
Dinlemiyorum seni kardeşim. Seninle benim bir alakam yok.
Beni dinler misin?
Seni tanımam, seni tanımam. Sana...
Zülküf Bey, Emrah'la mı konuştunuz programa bağlanmadan önce?
Yok kardeşim, benim Emrah'a ihtiyacım yok. Ben zenginim, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Ne durdurayım ya?
Bunlar yalan söylüyor hepsi.
Ya neye yalan söylüyor?
Emrah hepsine baktı ya.
Ya bir dakika, bir dakika.
Hepsine baktı.
Peki yalan olan ne?
Bütün dayısına baktı.
Bir sakin sakin konuşalım. Tek tek konuşursak anlaşılacak.
Bir dakika bak, onlar sussun ben konuşayım.
<laughs>
Alo.
Evet Zülküf Bey, yalan konuşuyorlar dediniz ya. Nerede yalan var?
Bir dakika.
Bunu bir söyler misiniz?
Beni dinlesinler, yalnız onlar konuşmasınlar, beni dinlesinler.
Dinliyoruz sizi.
Şimdi Emrah hiçbirisinden, alo.
Dinliyoruz Zülküf Bey.
Emrah hiçbirisinden bir lira yardım görmedi. Bir lira fayda görmedi. Emrah onların hepsine, bütün ana sülalesinin hepsine baktı. Hepsine ev aldı, ilgilendi, çocuklarını evlendirdi, belli yardımı yaptı. Ama bunlar hepsi inkar ediyor bakın. Vallahi billahi Allah'ın tek olduğu kadar söylüyorum.
Kime almış? Ya la bir saniye, bir saniye.
Emrah hepsine baktı.
Kime ev almış?
Ama onlar Emrah var ya bir kilo et almadı, bir kilo et almadı.
Bir tane isim söyle. Bir tane isim söyle, kime ev almış?
Paşa'ya ev aldı.
Ya almak zorunda da değil ha.
Dayı amcalar paşaya.
Bak bak. Bir şey söyleyeyim. Almak zorunda da değil ha Emrah.
Evet.
Yok, paşaya ev aldı, paşaya.
Kesinlikle böyle bir şey yok. Kardeşim bak bak, sen ya duymuyorsun ya anlamıyorsun. Biz Emrah evden çıkarmış diye bir mevzumuz yok. Bir yıldır ben babam benim yanımda. Evini tutmuşum, kirasını da vermişim.
Ya babam kıymetli adamdır, babam değerli adamdır.
Ya babam aslan gibidir. Aslan zaten aslan gibidir.
Tamam.
Biz şimdi bir dakika sen bir dinle. Şimdi mesele farklı. Diyorum ki annesi geliyor diyor ki evi kiraya vermiş, kirasını yiyor benim babam. Böyle bir şey yok. Benim babam bunu yapar mı? Sen Kaya İpek'i tanırsın.
Ya biraderim bak beni dinle.
Bir dakika.
Bahçeyi aile arasında halledin.
Bir dakika. Kaya İpek'i sen tanırsın. Yalanı dolanı olur mu?
Olmaz, imkan yok.
Ha
Haşa.
İmkan yok.
işte bak. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Herkes bilir sülalede Kaya İpek parmakla gösterilir. Doğru mu?
Tamam, tamam, doğru, doğru.
Ha, buraya kadar çok güzel. İşte biz de kardeşim Kaya İpek gururundan şerefinden ödün verir mi? Vermez.
Vermez, beni dinle bak, bak ben dinledim seni.
Ha?
Sen de beni dinle.
Dur bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Son bitireceğim, sen konuş. Şu olay.
Peki diyorsun ki aile içinde hallederiz değil mi?
Evet.
Kardeşim telefona bak, bağlanmıyor. Bağlanmıyor. Bekliyoruz 2 gündür. Bir özür dilesin.
Ya ne gerek var? Bunlara hiç gerek yok ki.
Ya babacığım. Gel, ha ne gerek var Ayten Hanım, ne gerek var bu yalanı atıyor benim babam için? Benim için gelip dedikodu yapıyor. Abicim birazcık diğer madalyonun diğer yüzünden bakın ve olaylara şeffaf olun.
Tamam, sen lafın bitti mi?
Al bitti.
Bak tamam bitti mi?
Bitti.
Evet.
Beni de dinle ama sözümü kesme.
Hadi bakayım.
Tamam. Bak biz, babam bizi çok iyi bilir. Biz Emrah çocukken gerekeni yaptık aile olarak. Ama Emrah ana tarafından var ya, Ayten İpek tarafının ailesinden hiçbirisinden bir yardım görmedi.
Şoför Nuri'nin oğludur ha.
Bir fayda görmedi. Bir tek Hava Hanım var. Teyzesi Hava Hanım biraz yardım etti. Onun haricinde hiç kimse bunların kapısını çalmadı. Bir tas su vermedi. Verirse söylesin, baba da söylesin. Hiç kimse bunlara bakmadı. Bu adam baktı etti. Bu adam yine babanı 5 sene 10 sene evinde oturttu. Siz ne yaptınız kardeşim?
Ya kardeşim Emrah'a yapılabilecek bir şey yok.
Siz ona bir şey yaptınız mı? Yok.
Ben yaşıtım. Onunla çocukluk arkadaşım.
Ama bak beni dinle.
Biz... Ha?
Babam beni çok iyi bilir. Ben Ankara'da esnafım.
Ya seni iyi biliriz veya da bilemeyiz.
Benim iş yerlerim var.
Ben seni tanımıyorum. Tanımadığım halde tamam tanır da sen şimdi sen yıllar önce bilmem ne falan filan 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 diyorsun.
Baban tanır. Baban tanır.
Biz şimdiki zamandan konuşuyoruz.
Evet.
Yardım etme. Ya zaten biz oranın peşinde değiliz ki. Biz yardım...
O zaman daha ne derdin var kardeşim?
Kardeşim biz yardım...
Ne alıp vereceğin var Emrah'ta senin?
Zülküf Bey siz Ayten Hanım'la görüşüyor musunuz?
Görüşüyorum ben devamlı. Ben öz amcası oluyor.
Tamam. Tamam.
Amcası
Diyorlar ki benim artık kafa gitti yani. Bu ev meselesi değil. Sadece Ayten Hanım Mersin'e gittiğinde işte o emlakçıya yaptığı dedikodu diyor iddiaya göre.
Ya şimdi diyelim ki bacım, diyelim ki Ayten Hanım bir iki kelime fazla konuşmuş. Ne var bunda ya? Olabilir. Sen de 8-10 sene evinde bedava oturdun.
300 oğlu hepsi Ankara'da.
Kimse ağzını açmadı.
Ama insanların gururu var.
Ne var bunda?
İnsanların gururu var. Öyle demeyin. Gururu incinmiş. Amcanın gururu incinmiş. Öyle demeyin yani.
Ya tamam da amca çok değerli adamdır. Bak amcanın var ya bizim Kaza'da.
Tamam işte öyle diyorsun ama işte.
Sonra bak deminki yönetici var ya kırmızı gömlekli adam. Beni dinle. Emrah Türkçe bilmiyordu. Emrah Kürt değil ki. Emrah Türktür. Kürt değil. Diyarbakır'dır ama Kürt değil Emrah. Kürt kökenli değil. Bizler Kürt kökenli değiliz.
Valla bizim bildiğimiz, tanıdığımız o zaman öyleydi yani.
Bu arkadaş demin dedi ki Fahri ona Türkçe alıştırmış.
Kürt, ben Kürt olduğunu söylemedim ama o yörede oturan insanlar illa Türkçe biliyor diye bir şey yok.
O yalan söylüyor.
İlla Kürt olacak diye bir şey yok. Türk olan, Arap olan bir sürü orada insanlar Türkçe konuşamadığını ya da
Kardeşim bizim Ergani'nin yerlisi Kürt değil.
Hayır.
bozuk konuştuğunu hepimiz biliyoruz.
Heh. Kürtçe demediniz zaten siz. Ben hemen orayı bir düzelteyim.
Kürtçe demedim ben. Kürt lafı çıkmadı ağzımdan.
Barbaros Bey Kürtçe falan bahsetmedi.
Bilal.
Ya tamam da biz Kürt aslı değiliz.
Hayır hayır dedi ki şive, yani
Yani Kürtler şimdi
Şive.
şarkı söylerken bir Diyarbakır şivesiyle söylemek var.
değil ayrı konu. Biz Türkmeniz yani Ergani Emrah Kürt değil.
Zülküf Bey şiveden
Hı.
Tabii.
bahsetti Bilal Bey, şiveden bahsetti. Çok teşekkür ediyoruz.
Şive, diyalekt, evet.
Hayırlı günler efendim. Zülküf Bey teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
Ağzına gönlüne sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Dayı da
Bravo.
Ağzına sağlık.
söyledi.
Bravo.
Bravo ya.
Sizin de sesiniz ne güzelmiş. Düşünüyor musunuz hiç albüm yapmayı?
Aman aman aman. Yaşar gibi önümüz kesilir. <clears throat>
Evet Bilal Bey.
Evet.
Bir imza mı attım ne? Hafiften. <laughs> Dayım üzülme. Aile et tırnaktan kopmaz derler, değil mi?
Tabii.
Yarın öbür gün yani Emrah özür de diler, elini de öper. Bir ara verecekmişiz. Kısa bir ara mı veriyoruz? Peki kısa aradan sonra efendim tekrar karşınızda oluyoruz. Buyurun. Evet efendim tekrar hoş geldiniz. Son olarak ne söyleyeceksiniz?
Şimdi son olarak yanlış anlaşıldı diye düşünüyorum. Çünkü ben baştan beri de hep laf arasında söylüyorum ama o mevzudan bu mevzuya geçtiğimiz için boyuna karışıyor. İnsanlar da çok haklı yanlış anlamakta. Şöyle söylüyorum. Diyorum ki biz Emrah evinden çık dediğinde çıktık. Buraya kadar hemfikiriz. Hiçbir şeyle ilgilenmedik. Bir senedir de babam benim yan tarafımda evini tutmuşum. Beraber yaşıyoruz hoş güzel. Buraya kadar bir şey yok. Ta ki halam 6 ayda bekledi Emrah Bey o boş sattığı evi. Yazın işte bu 2-3 ay önce halam geldi. Emrah'ın sattığı evin parasını almaya, ben emlakçıyı bulduğum için gelip orada babamın evi kiraya verdiğini söyleyip bizim çevremizde, bizim de bir çevremiz var Mersin'de. O şerefimiz ve onurumuz var. Herkes kendi şeyi için yaşıyor. Hep bana, hep bana değil yani. Onun için de biz de dedik ki ya bak bunu böyle yapıyorsunuz, bu böyle değildir diye. Biz Emrah'tan hiçbir şey istemiyoruz. Onu Allah var etsin. Herhangi bir, ben gerçekten insan olarak da çok seviyorum. Olayların boyutları farklıdır ve hiçbir zaman içinde ona hakaret düzeyinde hiçbir şey yapmıyorum, etmiyorum.
Peki.
Ben onu çok seviyorum. İnşallah babamdan da açar özel olarak özür diler.
Evet.
Babam da onu affeder. Kesinlikle böyledir.
Peki.
Başka bir şey istemiyoruz biz.
Biz de Emrah'a sevgiler yolluyoruz. Siz de burada açıklıkta dile getirdiniz.